Bak bak hepsi geliyor. <laughs> Yakından yap biraz. Hop.
Hop.
Ne güzel yüzüyorlar baksana. Hepsi geldiler.
Bu.
O arkada kaldı ya biraz, o yüzden gelemedi.
Bir daha çekelim sana.
Şimdi elinle yüz.
Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi oyun oynayacağım. Yüzdüreceğim demirlerimi.
Bir sürü gemi yaptık. Buraya da bir tane deniz yaptık değil mi?
Evet.
Suyu dök o zaman, hadi bakalım. Tamam, yeterli. Yeterli anneciğim, hepsini dökme istersen. Buradan taşacak sanki. Koy bakalım gemilerini.
Zaten bu kadar var.
Aşağı koy onu ama rüzgarda uçar. Aşağı koy. Tamam.
Değil mi? Uçan gider yine.
Hadi gemilerini koy anneciğim.
Tamam. Şunu uçuracağım.
Uçuracaksın mı? Yüzdüreceğim demek istedin herhalde. <laughs> Koy bakalım yüzecek mi? İt bakalım bir onu. İt gelecek mi bakalım bana kadar?
Ama ben bunu yapacağım.
Onu mu yapacaksın? Tamam.
Evet.
Koy bakalım bütün gemileri. Kaç tane gemin var?
1, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane gemi.
6.
Hadi bakalım koy hepsini.
Hayır, ıslandı.
Islansın, bir şey olmaz. Bakalım gemilerin yüzecek mi? Çok yan yana koyma. Arka arkaya koy istersen. Öne koy diğerlerini de. Üçü arkada, üçü önde olsun. Üçünü de öne koy. Bir tanesini daha al öne.
Al.
Tamam. Bir tanesi arkadakilerden bir tanesini öne al. Sıkıştılar çünkü orada onlar. Tamam.
Dur şunu şuraya koy.
Tamam. Hadi yüzdür bakalım. Yap yap yap, rüzgar yap. Oo, bir tanesi geliyor. Biraz daha arkadan yapman lazım. Yap bakalım. Bir tanesi geliyor. Diğerlerini de yap. İttir istersen diğerlerini biraz. Onlar da gelsinler ama tek kaldı bu. Diğerlerini elinle ittir. İttir hepsini anneciğim. Çünkü o taraf biraz su gelmemiş oraya bak. O yüzden ilerlemediler.
Evet.
Tamam, şimdi yap bakalım. Bayrakları da var bu gemilerin. Oo, hepsi çok hızlı geliyor Elis. Yarış mı yapıyor bunlar yoksa? Hadi bakalım sona kadar kim gelebilecek?
Basalım.
<laughs> Üst üste geldi gemiler. Heh. Geliyorlar mı?
Bak bak hepsi geliyor. <laughs> Yakından yap biraz. Hop.
Hop.
Ne güzel yüzüyorlar baksana. Hepsi geldiler.
Vah.
O arkada kaldı ya biraz, o yüzden gelemedi.
Of, bir daha çekelim.
Şimdi elinle yüzdür istersen biraz da. Onu bırak. Yüzdür bakalım gemileri biraz.
Kalmıyor zaten.
Tamam.
Şey uçurmuyor.
Bakalım gemilere. Çarpıştılar.
Ama bunlar elle olmuyor.
Elle olur da sen onların hepsini yan yana koydun. O yüzden elle olmuyor. Aşağı eğil. Elle yap istersen kızım. Eğil aşağıya. Ha. Bakalım yüzdür. Yüzüyorlar mı?
Evet.
Bakayım.
O tutuldu. Yavaş.
Sona kadar gitti bir tanesi. Dur bunlar da yüzsün.
Hızlandı.
Hop. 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 <laughs> Bitir.
Bu arada
Çok güzel bir oyunmuş bu Elis ya.
Evet.
Resmen deniz yaptık baksana.
Evet ama sen yapmıyorsun.
Evet. O zaman hadi videoyu kapatalım, sen oynamaya devam et.
Durun. Durun bir.
Onu mu buraya getireceğim? Tekrar mı getireceğim?
Bir daha göstereyim. Sonra videoyu kapatalım ben.
Evet, onlar da yapsınlar değil mi? O ikisini getir yeter bence.
Yok yetmez ya, yetmez.
Bozuluyor daha uzun. Getirdin mi geriye kadar? Onun çubuğu da mı çıktı?
Evet.
Tamam.
Şimdi
Hadi bakalım gelsinler bu tarafa.
şunu da ittireyim şurada. Ya bunlar kendileri yüzüyor resmen.
Hop. Rüzgar yapalım ki yüzsünler değil mi? Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Bu tam kim kazanacak yarış.
Biraz daha yakına gel. Hı. <laughs> İttir elini. Heh. Geliyorlar hepsi. Geliyorlar, geliyorlar. Çok açtın. Heh. Oo, böyle çok rüzgar oldu bak. Yarışı bu kazandı. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü oldu. Değil mi?
O zaman videoyu kapatalım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videolarda şimdi yatalım.